Evet arkadaşlar, dertler bitmiyor. Allah ölüm kederi vermesin diyoruz. Ama maalesef dertler arkası kesilmiyor. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Şu elimde gördüğünüz ne olabilir? Görüyorsunuz mu? Dur kızım be, dur kızım. Bağırıp durma. Devamlı açlar, devamlı yiyecekler. Bakın gördüğünüz gibi şu elimdeki arkadaşlar, şöyle koyayım daha rahat görün. Kaç yıl? Bu arkadaşlar bizim su pompasının balonu. Ve bizim bu balon maalesef sabah ne derler ona? Şey yaşadık. Göçüğü yaşadık. Şimdi öğlen de pompamız arızalandı. Su pompamız arızalandı arkadaşlar. Su pompamızı şöyle açayım. Bir dakika, şunu koyayım şöyle kenara. Evet, şunu şöyle kenara koyalım. Kızlar kaçın bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su pompamızın tankı var. O tankın, şu gördüğünüz yeşil tank. Yeşil tankın içerisinde böyle bir balon var. O size göstermiş olduğum balon. O ya yırtıldı, ya hava alıyor, ya da bir yerden kaçak var. Bar düşüyor, basınç düşüyor. Bakın hemen tankın, hava yani su tankının hemen önünde siyah şöyle gördüğünüz şey var, motoru var. Basıncı 3-4 bar olması lazım. Bir 2 bara düşüyor, bir 5 bara çıkıyor. Dolayısıyla içindeki ne derler ona? Şöyle şey yapayım. Şey yırtılmış olabileceğini söyledi usta. Daha doğrusu şu gördüğünüz balon. Bu ithal, made in Italy. Arkadaşlar şu gördüğünüz ufacık, yani silikondan gördüğünüz gibi Aquatica, made in Italy. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? İşte yani bitmiyor. Çok enteresandır. Dertler, kederler bitmiyor. Sıkıntılar bitmiyor. Şunu şuraya koydum da. Evet, Maço gel bakalım oğlum. Gel oğlum gel. Gel baba. Gel biz beraber yapalım bu işi.
Evet, şu anda fena bir rüzgar var. Hava da çok enteresan. Bir yağmur yağıyor, bir kar yağıyor, bir güneş açıyor, bir bulutlu. Oldukça enteresan bir hava var. Evet, şu anda ustalar geldi. Şey istediler. Dediler ki işte burayı şey yap, söyleyiver. Dipteki toprakları hepsini çıkarmamız gerekiyor.
Ну, как они называются? Куски.
İşte Süleyman da sağ olsun. Şimdi öğlenden sonra iki kişi daha gelecek. İki kişi tutmak zorunda kaldık mecburen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani şaka gibi ama değil şaka. Tamamen gerçek. Gel oğlum. Gel baba. Evet arkadaşlar. Yani çok fazla evet arkadaşlar kelimesini kullanıyorum. Bunu bana videolarda söylüyorsunuz ama yani bir nevi ağız alışkanlığı. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, şimdi usta aşağı inecek. Su tankını çıkartacak. Yani şu anda bir rüya gibi. Rüyada hissediyorum kendimi. Yani kabus daha doğrusu. Evet, şu anda usta gelecek, bu tankı sökecek, su tankını. Ondan sonra içindeki şeyi değiştirecek. Söyleyiverin. İşte şu lastiği değiştirecek. Ondan sonra bizim araba hava kompresörüyle şey yapacağız. Söyleyiverin. İçine basınç yapacağız. Yani havası alınacakmış, öyleymiş. Havası da alındıktan sonra tekrardan çalışacak. Yani bu olmadan su ihtiyacımızla karşılayamıyoruz sevgili arkadaşlar. Yani çok düzensiz geliyor su. Hatta şimdi birazdan onu göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl çalıştığını şöyle görebilirsiniz. Şimdi bakın, şimdi şu anda suyu açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde düzensiz geliyor. Ve bu şekilde motor sürekli gir çık gir çık yapıyor. Gir çık gir çık yapmaması için de bu balon içindeki balonun değişmesi lazım. Daha fazla kullanırsak motorun yanma ihtimali var. Motor yandığı zaman da yeni bir sistem, yeni bir dalgıç motor mu diyorlar, pompa mı diyorlar bilmiyorum. Onu tekrardan almak zorundayız arkadaşlar.
Тоже технически.
Evet, şu anda fiyat pazarlığını da yapıyoruz.
Там что-то непонятно. Ну, для начала
Hanım da alıştı zaten artık. Pazarlık yapa yapa o da öğrendi pazarlığı.
Пойдет этого машина цивильная, машина этого.
Hadi Hatun, ver coşkuyu.
казали, тоже як-то трошки непонятно.
So, you give me.
А ну, я, да?
No, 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 give me.
Что надо, Вить?
Okay, okay, bırak.
Все.
Bırak.
Вить, на голову хоть не лысый. Убьет меня.
Evet arkadaşlar, bunu çıkardık. Macho kontrol. Good. Good, tamam mı?
Все.
Ne?
Хай вода збігає.
Ne, bana değil.
Конечно, там ржаво.
Evet arkadaşlar, neymiş?
Сейчас.
Aquatica seri numarası da var. 1.6 var. 8 bar maksimum.
Может, там подпорку, слышишь, из металлических этих шпал сделать. У нас там шпал есть металлический.
Слышишь, Вить, а если туда колес напихать?
Ой, не знаю. Ну, воно ж опять усадку. Там я не понял, там вообще не. Ну.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi conta bu.
Да, це грушка.
Мягко, да?
А це вона, от, ось.
Oho, evet iş yok. Gördüğünüz gibi burası yırtılmış.
От, а тепер що?
Gördüğünüz gibi bu yenisi.
Це воно. Отут буває різний розмір. От фірми.
Evet, bu balon yırtık olduğundan, yırtıldığından o şekilde düzensiz pompalama yapıyordu. Evet, şimdi yeni balon takacağız.
Ну а что, тогда, например, даже если всю землю счистить, поменять верхние плиты, то и боковые надо плиты менять, понимаешь, это...
Ой, конечно.
Или сделать, знаешь что, выкопать здесь и перед это поставить несколько колец, а туда поставить как переливы.
Ну, я ж кажу, для начала там треба розчистити і подивитися, в якому состоянии вообще.
Evet arkadaşlar, şu anda kompresörle hava basıyoruz.
О.
Главное, жидкий ключ.
А що нас стало?
Why it's not working, say?
А що стало? Не понял.
А, Ашкем, you make start, it's a accu make finish. You make start and car. Сейчас, сейчас, подожди, сейчас он заведет машину.
А що так?
Не, там, наверное, аккумулятор не тянет. Он же ее заглушил, понял?
Непонятно, а що воно? Где-то что-то. О, там да.
Отсос наверное. Вот.
This oil, you understand?
Да.
It's special oil.
Да, все. Нет, Нормально.
Da.
Ну, по идее, это должно показывать.
Я всегда вот это интересно.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi balonu taktık ve arkadan şöyle kompresörle
Ну, по идее, должно показывать. Я не понимаю.
Я смотрю.
А.
şu anda hava basıyoruz. İçi hava dolması lazım.
Есть будет видео, как отрывать на турецком канале будет видео.
Şu anda gördüğünüz gibi iki hava var. Normalde 1.6 ile 8 olması lazım.
Я вот это.
Evet arkadaşlar, şu anda değiştik. Yani değiştirdik. Ve tekrardan bağlantılarımız yapılıyor. Şu mekanizmayı da güzelce temizledik ve yağladık. Yani en azından bir bakımını yaptık. Bunda bir sıkıntı yok. Bu çalışıyor. Şurada kapağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıkıntı her zaman olabiliyor.
Ну, тут есть фаза.
Var.
Там неправильно А?
Here not fast. Not fast, no.
Есть, есть.
I understand, but here in home not fast.
Тут ток, ток.
Uh-huh.
Тут опасно. Тут ноль отключаю, тут она там.
I understand, but here we have not fast. Evet arkadaşlar, şu anda su pompamızı tamir etmiş olduk. Balonu değiştirdik. Sağ olsun usta elektrik bağlantılarını da yaptı. Aslında onu ben de değiştirebilirdim ama bendeki belden dolayı ben tabii ki bunu yapamadım. Evet, şimdi bakalım, kontrol edelim. Yıkam aşkım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda barı biraz düşük. Onu biraz ayarlatmam lazım. Yani biraz yükseltmem lazım. Gayet iyi bir şekilde kesintisiz akıyor.
Evet arkadaşlar, bu tür problemler olmasa size video da çıkmayacak. Yani keyifle almaya çalışıyorum. Yani moralimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Eşimin de morali oldukça bozuktu. Şu anda biraz daha keyfi yerine geldi. Benim de şu anda biraz keyfim yerine geldi. Bu işlem için biz plastik balona kaç lira verdik? How much we give for this plastic balloon?
100 гривна.
100 hryvnia. Very small price but very big working. Evet, 100 grivna verdik arkadaşlar. Yani balonun siparişini vermiştik. Hemen zaten usta yanında getirdi. 100 grivna ona verdik. 300 grivna da yaptığı işlem için verdik. Yani bir 400 grivna. Yani bizim Türk parasıyla 100 liraya tekabül ediyor. Evet arkadaşlar, umarım <laughs> bu video sizin hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyseniz like atın. Moralimizi düzeltin. Bu kadar. Bir sonraki videoda inşallah daha olumlu, daha pozitif videolarda sizlerle tekrardan beraber oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Paka paka.